Muş'un Varto ilçesine bağlı Yılanlı köyünde bir çocuk atının eğerini çaldığını iddia ettiği şahıs tarafından av tüfeğiyle vurularak hayatını kaybetti. Olay Varto ilçesine 30 kilometre mesafede bulunan Yılanlı köyünde meydana geldi. İddiaya göre EB isimli çocuk, RH isimli şahsın atının eğerini çaldığını ileri sürmesi üzerine aralarında tartışma çıktı. Tartışma sonucu RH kendisine isnat edilen olaya kızarak evinden aldığı av tüfeğiyle EB'ye ateş etti. EB olay yerinde hayatını kaybederken olayın duyulması üzerine bölgeye jandarma ve ambulans sevk edildi. Jandarma bölgede geniş güvenlik önlemi alırken Varto Cumhuriyet Savcısının olay yerinde yaptığı incelemenin ardından EB'nin cenazesi Varto Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Burada yapılan inceleme sonucunda maktulün kesin ölüm sebebinin belirlenmesi için cenazesi Muş'a gönderildi. Kavgayla ilgili tahkikat devam ediyor.